Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eşyalarımı nereden aldım videosunun 3. bölümünü çekiyoruz. Bu arada burada dura dura da biraz bekledim burada 3. videoyu açayım diye. Gitar çalmayı öğrendim burada da. Neyse. Şimdi ilk olarak şu gitarı bir bırakalım. Şuradan ben ilk olarak çilekli süt ve soya sütünü alıyorum. Şunları alalım. Buradan şu iki noodle alacağım. Konserveleri almıyorum. Tamam. Sonra kim başka alacağım bir şey yok. Burada da burada hayvanlar var. Ve zaten bakmıştık. Tamam. O zaman gidebiliriz. Pıçı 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 pıçı. He. Şimdi şu üniversitenin bahçe katına gidiyoruz. Bahçe katı mı desem, bahçesi mi desem. Tamam neyse geldik işte. Ben neredeyim? İşte buradayım. Kıyafetimi çok beğendim he. Bayılıyorum bu kıyafete. Sonra şu bardağı alıyorum. Çok tatlı. Manyağım herhalde bu bardağı tatlı diyorum. Nerede içeceği çek. Oh mis. Mis gibi vallahi. Oh nam nam nam. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Evet delirdim. Bir sakıncası mı var? Var. Yok be, sana mı soracağım? Evet bana sordun. Neyse gidelim biz. Tam bu kadar şey alacaktım. Şimdi buradan da gidelim. Hala hastalığım da geçmedi. Sonra film stüdyosuna gideceğim. Muhtemelen bu videonun dördüncüsünü çekmeyebilirim. Tabii alacaklarımın hepsini bitirebilirsem. Video çok da uzun olmasın. Oradaki bardağı aldım direkt. Cüzdan. Burada kediler için bir şeyler var. Bunu alıyorum. Altın tuvalet olduğu için bunu almak isterdim ama kediyi mutsuz etmek istemiyorum. Bakmayalım. Atalım yere, kola atmışlar. Neyse ikinci kata gidelim. Her yere de çorapla bastık ama.
Bütün her yeri süpürdüm resmen. Çekilin siz şöyle bir. Gidin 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 gidin. Bak siz asansörde boş boş konuşun orada. Film hakkında konuşun. Tamam. Ruj, kırmızı ruj, bunu alıyoruz. Sonra bunları da alıyoruz. Sonra bunları da alıyoruz. Sonra bu rujları da alıyoruz. Her şeyi alıyoruz anlayacağınız. Ama şunu almıyoruz. Şuradaki de bir tek bu ojeyi alacağım. Çünkü öbürlerini AVM'den almıştım. Evet. Yeşil kalem, en sevdiğim renk yeşil olduğu için yeşili alacağım. Tamam, üçe çıkalım. Siz şimdi gidebilirsiniz. <laughs> Tamamdır, geldim. Şu benim ayrı bardağım. Bayılıyorum bu bardağa. Pijamalarımı alıyorum. Şunu almayacağım. Yüzük. Evli olmadığım için almayacağım. Erkek başı evli değilim. Erkek değilim. Buradan da gidelim. Ay neyse, ben de şarkı söylüyorum ya. Stadyuma gidiyorum. Bu arada stadyuma geldim videosu da yapacağım. Hatta bugün atarım videoyu. Yani bugün ayın 2'si, 2 Mart'ta atacağım muhtemelen videoyu. Sakın ama video fikrimi çalmayın ha, döverim. Gelir döverim vallahi, hiç üşenmem. Unicorn'u telefon almıyorum. Aslında alıyorum. Aslında yani Holly'nin, yani benim kardeşimin bir çocuğu vardı da anaokulunda olduğu için onu görmemiştiniz. Onun evini de göstermiştik. Ama odasını yapamadık. Onun için odasını da yapınca göstereceğiz size. İkinci kattan bir şey almayacağım için gidiyorum.
Eğer ses geliyorsa öyle özür dilerim valla. Evde biraz iş var. Hem ne yapıyorum ben? Şimdi buraya gidiyoruz. Hasat festivali. Her yeri ezberledim artık. Turşu bayılırım. Aslında hiç yemedim. Onun için sevmiyorum. Denemediğim şeyi sevmiyorum. Ya ver be kutumu. Hı. Gidelim buradan da. Bir tane bir şey alacaktım. Kıyafet almak için geldim sırf buraya. Bir tane. Neyse gelmiş. Buradan da. Evet, buradan pomponla şeyi alacağım. Pamuğu. İlk olarak buraya gidiyoruz. Burada kimse yok ama buradan bir şeyler alacağım. Tamam. Şunun şapkasındaki şeyi alacağım. Bakayım şunun kafasındaki şey bana yakışıyor mu? Bana her şey yakışır da. Bana her şey yakışır valla. Ama bu bana gene yakıştı da. Hani ben beğenmedim. Ne yapıyorum ben? Neyse. Burada alacağım. Bunun kafasındaki şeyi alacağım. Aa, kutu ne olmuş burada? Evet, ezan okumaya başlıyor. İnşallah ezan benim sesimi engellemiyordur. Neyse şu müziği de kısalım. Daha doğrusu kapatalım. Tamam, neyse gidelim şimdi. Gidiyoruz. Ezan ya, neden şimdi başladın ya? Video çekiyoruz burada. Ezanın müziği var ama ne yapayım ya? Tamam. Şimdi pompon almak için gidiyoruz ve kimliklerini almak için. Pomponla pamuk. Bakın pamuk burada. Pompon da buradaydı diye hatırlıyorum ama burada değilmiş. Kimlikleri de buradan alamayacağız. Aa, radyo nerede? Hemen onu kapatalım. Ezan okunuyor. Saygısız.
Pamuk! Efendim? Sen konuşuyor muydun? Evet. Haberin yok mu? Neyse. Benim kedim de konuşuyormuş ya. Benim haberim yoktu. Şunu alalım. Pamuk gel buraya lan. Geldim. Tamam, taktım kafanı, çok güzel oldun. Hostes. Hostes. Hostos dedim. Evet, adı hostos onun. Tamam neyse, buradan da gitmiyoruz çünkü benim odamın anahtarını alacağız. Ve şeyin Pomponla Pamuk'un odasının anahtarını aldım.